Merhaba arkadaşlar. Deli Dudu'nun kanalına hoş geldiniz. İzlemeye geçmeden önce lütfen abone olmayı unutmayalım. Bugünkü konumuz İpek Kirpik. İpek kirpik bu eyeliner, manyetik eyeliner özellikle. Manyetik eyeliner aslında işimiz daha kolay oluyor. Hem eyeliner çekmiş oluyoruz hem de kirpiğimizi takmış oluyoruz. Haydi gelin takımına geçelim. Arkadaşlar, eyeliner'ı öyle rastgele çekeceğim. Sadece sırf görün diye. Ancak özen göstermeyeceğim. Eyeliner ucu şu şekilde. Hemen eyeliner'ımızı çekelim. Hatta buraya bakarak da çekelim. Hatta 2-3 kat sürerseniz çok iyi olur. Şu şekilde rastgele çektim. Normalde ipek kirpiğimizi cımbızsız almıyoruz. Ama sırf şu an üşendiğim için cımbız almayacağım. Şu şekilde. Önce alt kısmından sonra üst kısmına doğru takıyoruz. Şu şekilde. Yani yakından göstereyim. Bu şekilde yapışıyor. Hani günlük kullanıma falan çok gayet uygun. Ben çok memnun kaldım. Hatta linkini de açıklama kısmına bırakayım. İnşallah siz de memnun kalırsınız. Yani makyajı çok kolaylaştırıyor. Hatta şurayı çok iyi yapıştırmamışım. Makyajı çok kolaylaştırıyor. Ben bunu aldım. Açıklama kısmına bırakıyorum. İnşallah memnun kalırsınız. İyi seyirler dilerim.